Merhaba. Bugün Naide Nazan Hanım'la birlikteyiz. Kendisine tüp mide operasyonu uyguladık. Kendisiyle bu konu hakkında konuşacağız.
Merhaba, ben Nazan Karaman, yirmi dokuz yaşındayım. Ee, bundan ortalama bir buçuk sene önce mide operasyonu geçirdim. Ee, ve bugün yaşadıklarımla alakalı birkaç paylaşımda bulunmak istiyorum. Süreci anlatan. Ee, ameliyata nasıl karar verdiğimden başlamak istiyorum. Ee, çevremde bu ameliyatı olan birkaç kişiyle görüştüm. Ee, süreç nasıl ilerliyor, nasıl işte sonuçlar alıyorsunuz gibi. Hoca ile görüştüm. Yani kimle olduklarını öğrendikten sonra Mehmet Hoca ile görüştüm. Hacı Mehmet Odabaşı. Ee, kendisiyle görüştüğümde e, ilk önce tabii görüşmemiz ameliyatla sonuçlanmadı. Çünkü Mehmet Hoca kendime bir süre daha vermemi e, söyledi. Bir sene sonundaki görüşmemizde e, benim yine hala <laughs> başladığım noktada olduğumu kendisi de görünce ve e, bundan önceki hikayeyi de bildiği için bir on senelik de bir hikaye vardı işte alıp verme gibi sürekli sürecin başarısız sonuçlanmasıyla alakalı. Kendisi de benim kiloyu veremediğime ikna oldu ve e, bir ameliyat süreci başladı. Ameliyat süreci de çok rahat geçti.
Sosyal olarak aldığınız tepkiler nelerdi? Onları ben merak ediyorum.
Sosyal çevrede de e, bunu bilmelerine rağmen e, herkes ameliyatın çok riskli olduğunu düşünüyordu. E, ve işte bana bir zarar gelmesinden çok fazla korkuyorlardı. E, o yüzden de ailem dahil olmamı hiçbir şekilde istemediler. E, ama ben o kadar kararlı oldum ki onların gözünde. E, mecburen herkes tamam madem öyle senin kararına saygı duyacağız demek durumunda kaldılar. Şu an operasyondan sonra herkes alkışlıyor açıkçası. Nazan iyi ki böyle bir karar verdin. E, kendin için çok radikal bir e, hareketti bu şeklinde dönüşler var. Yani o gün öyle söyleyen herkes hayır aslında yapabilirdin. Hani saçmaladın, işte e, gerekli şeyi istikrarı göstermedin şeklinde kimse konuşmuyor. E, çünkü olanı herkes gördü ve ortaya çıkanı da herkes gördü.
Operasyon öncesi kaç kiloyduk?
Operasyondan önce e, seksen sekiz kiloyla ameliyata girdim. E, bu benim hayatım boyunca ulaştığım bir kilo değildi açıkçası. Genelde e, böyle e, kilo verim sürekli alıp verdiğimi söyledim. E, altmış beşe düşüyordum böyle diyetler, şeyler, e, tüm son çabayla. E, sonrasında işte hemen iki üç ay sonra bir noktada yetmiş beşler, yetmiş sekizler genelde hep görüyordum bunları. Operasyona karar verdikten sonra işler çok değişti. Ee, biraz böyle hani nasıl olsa ameliyat olacağım olayı açıkçası bir geldi bana.
Ee, işte son yemeklerini yiyorsun Nazan gibi bir algı geldi bana. Çok öyle de değilmiş açıkçası ama ameliyattan sonra sanki böyle hiçbir şey yiyemeyeceğimmiş gibi geliyordu. Ayda üç kilo veriyorum. Yani on günde bir kilo veriyorum. Sonra Mehmet Hoca'yı aradım. Dedim ki hocam benim bu işte bir terslik var. Ben dedim e, ayda üç kilo veriyorum. Yani on günde bir kilo veriyorum. Ben dedim diyet yapınca dedim daha fazla veriyordum. <laughs> Çünkü aslında ameliyat şunu sağlıyor size. E, kilo veriyorsunuz. Ameliyat size kilo almamanıza çok fazla yardımcı oluyor. Çünkü diyet ve spor yaparken de kilo verebiliyorsunuz ama e, o disiplini bozduğunuz anda tüm kiloyu geri alıyorsunuz. Çünkü o katı dönem çok kısa kalabiliyor. Şimdi ameliyat size çok katı davranıyor. Midenizi aldırdığınız için yüzde seksenlik bir kısımla yüzde yirmilik bir kısımla gerçekten kilo vermeniz hızlı bir şekilde gidiyor. Ama alım süreci geri bir daha gelmiyor. O yüzden rahat ediyorsunuz. Ameliyatın en büyük noktası bu. Kilo verimi herkeste yine farklılık gösteriyor muhtemelen. Ben de sekiz ay sürdü. sekiz ay boyunca ben kilo vermeye devam ettim aynı hızda.
Şu anda kaç kilosunuz?
Şu anda ben elli üç kiloyum.
Peki ideal kilonuza ne zaman ulaştınız?
İdeal kiloma e, yani muhtemelen bir ameliyatın işte sekizinci ayı, onuncu ayı gibi. Yani çünkü sekiz ay boyunca ben her ay üç kilo verdim. sekiz ay sonra bir daha vermedim.
altı ayla bir yıl arasında ideal kilo yerine oturuyor.
Evet. E, bu kilo verme sürecinde e, birçok doktorla görüştüm. E, birçok yerle fikir alışverişi arkadaşlarıma danıştım. Sonrasında Klinik Ataşehir'le görüştüm. Klinik Ataşehir aracılığıyla da e, Hacı Mehmet Odabaşı ile tanıştım. Mehmet Hoca ve Ahmet Hoca. Ameliyatımı onlar gerçekleştirdiler. E, onlarla birlikte operasyona girdik ve süreç bu şekilde ilerledi.
Peki e, toparlanıp işe başlama süreciniz nedir?
E, on günlük bir rapor aldım hocadan. E, on gün sonunda da işe dönüşüm başladı. Evet.
Peki buradan ameliyat olmak isteyen, ameliyat olmayı düşünen hastalara verebileceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Yani operasyonun e, tabii ki e, eksileri, artıları her operasyonda olduğu gibi var. E, ama bir teraziye koyduğunuz zaman ne tarafın ağır bastığına bakmak gerekiyor. Sizi nasıl bir hayat bekliyor, e, nasıl riskler alıyorsunuz, bunlar çok önemli. Yani sizin hayatınızda ne gibi bir değişiklikler yapacak? Bir kere mide ameliyatı bir insana sadece e, zayıflık, fitlik getirmiyor. Aynı zamanda sağlık getiriyor. E, dediğim gibi başında ben e, morbid obezite değildim. Genelde bu operasyona başvuranlar morbid oluyorlar. Yani çok yüksek kilolu insanlar oluyor. E, onların daha ciddi problemleri vardır muhtemelen. E, ama benim hayatımdaki en büyük etkileri bana kilo dışında e, mesela horlama vardı bende. Uyurken e, sürekli horluyordum her gece. Ve e, uykumu tam anlamıyla alamıyordum horladığım için.
E, bununla alakalı birkaç kez de bazı tedaviler de uygulandı ama hiçbir şekilde çözemedik. E, meğersem sorunu kiloymuş mesela. Sonrasında yine e, hatta Mehmet Hoca'yla da ben bu durumu daha önce görüşmüştüm. E, bir ağzımın mideden gelen bir su vardı, ağzımın akması gibi. Mide operasyonunu yaptırdıktan sonra sabahları böyle ağzım akarak da hiçbir şekilde yani yastık ıslak kalkıyordum. Artık mide operasyonundan sonra o kiloyu verdikten sonra öyle bir rahatsızlığım da kalmadı. Şeker problemim ve tansiyon problemim kesinlikle yok ve böyle bir riskim de yok bu saatten sonra. Çünkü az bir tüketim yaptığım için e, daha yani çok az şeker giriyor vücuda ve e, tansiyon da yine aynı şekilde çok az tüketim yaptığınız için daha az yağlı yemek yemiş oluyorsunuz ve e, böyle riskler de ortadan kalkıyor. Sağlık alanında da çok fazla artı getiriyor size. Yani yeme alanında getiriyor, fiziken artılar getiriyor e, ama sağlık olarak da getiriyor. Ama dediğim gibi yani yeni bir hayat bekliyor bunu yaptıran kişiyi. E, yeni bir beden bekliyor, daha sağlıklı bir vücut bekliyor. Benim ağrı eşiğim zaten yerlerde. Kendimi tanıyorum. Yani operasyondan sonra da öyleydi. Ona rağmen ben e, çok rahat bir operasyon geçirdim diyorum. E, yani Mehmet Hoca ve ekibi gerçekten çok ilgiliydi. E, operasyona, duruma, sürece her zaman sürekli bir takipte. E, Mehmet Hoca ara ara yazıyordu, Nazan Hanım işte iyi misiniz? Hani iletmediğiniz bir şey var mı diye e, sürekli böyle soruyordu. Sağ olsun sürekli ilgiliydi. E, onun böyle yapması da çok fazla güven veriyordu açıkçası. Hani bazen bazı şeyler yaparsınız ve ardında kimse yoktur. Ararsınız, ulaşamazsınız veya sorularınız cevapsız kalır. Aksine siz bir şey sormazken hoca dönüş yapıp Nazan Hanım işte kafanıza takılan bir şey var mı? İşte bu kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İşte on beş günlük kontrolünüz var, işte aylık kontrolünüz var falan gibi sürekli bir e, hoca, işte Ahmet Hoca veya ekibi, asistan ekibi onlar da sürekli bir dönüş yapıyorlar. Yani süreç çok rahat. Süreç hakkında hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten öyle.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim.